Kerem Ali, burada mantarlar var.
Evet.
Evet.
Değil mi bebek?
Bunu alabilirsin. Hayır, bunu yiyebiliriz, yeter. Gel bakalım, burada da var. Güzel bir tane.
Tamam.
Oo. Burada da varmış güzel mantarlar.
Ama şurada da var.
Evet.
Şurada da var.
He?
Şurada da var.
O kalsın. Onun ya büyüsün alırız.
Bu büyüdü mü?
O da büyümemiş ama olsun. Bir tanesini alın, bir tanesini bırakın. Heh, bunları al. Hı. Orada bıraktım bir tane.
Evet.
Kestiklerimizden. Onu almalısın.
E, göremiyor.
Orada önünde. Önünde. Hayır, ilerle, ilerle. İlerle, önüne bak. Kesilmiş, nasıl göremezsin? Hayır, daha ileride.
Şu mu?
Evet, tabii ki o.
He.
Kesmişiz onu, görmedin mi? Gel. Burada bebek mantarlar var. Büyüsünler mi?
Evet.
Tamam, büyüsünler bunlar, gel. Geliyor musun?
Taze bir puf mantarı. Al bunu da hadi. Gel bakalım. Buralarda var mı bir şey? Şurası nereye çıkıyor? Sen bekle, ben geliyorum Kerem Ali. Bekle beni oğlum.
Niye?
İşte şuraya bakıp şuraya bakacağım. Bekle sen beni burada bakayım. Teller var, gelme, bekle. Oh. Bakalım burası nereye çıkıyor? Oo. Güzel bir yer. Orada bekle Kerem Ali, ayrılma.